Sevgili dostlar, insanın kalbi bir bahçe gibidir. Hiç boşluk kabul etmez. İlla ki bir şeyler bitecek. Ya diken bitecek, ya gül bitecek. Ya güzel sebzeler yetişecek ya da otlar belirecek. Evet, insanın kalbi bir bahçe gibidir. Onda mutlaka ve mutlaka bir şeyler bitecek. Eğer o kalp marifetullah ve muhabbetullah ile doldurulmaz ise, nedir marifetullah? Allah'ı bilmek. Muhabbetullah ise Allah sevgisi. Allah'ın muhabbetiyle dolu olmak. Evet, tekrar edelim. Eğer o kalp, yani kalplerimiz marifetullah ve muhabbetullah ile doldurulmaz ise orada ya dikenler biter veya düşmanlar ona muzır şeyler dikerler. Yani hiçbir şekilde boşluk kabul etmez.